Hepinize merhabalar arkadaşlar. DK Gaming'e hepiniz hoş geldiniz. İyi pizza, güzel pizzada, nefis pizzalarda bugün haber yok. Aa varmış, hamur fiyatları artışta. Borsacımız peynire dikkat diyor. Bu gece odun ateşinde dolma biberler, biber spektrumunun bir rengi diğerinden çok daha iyi ama hangisi sizin için en iyisi? Ben kırmızı biberi seviyorum. Siz hangisini seviyorsunuz? Bir başka haberimizde Birleşmiş Milletler dünyanın kıtlık sorunu yoksul ülkelere pizza dağıtarak çözmeyi tartışıyor demiş. Arkadaşlar 45. günümüzdeyiz. Bir dakika, bunu böyle mi koysam? Evet. Büyük bir başarı elde ettim. Senin lezzetli ikramın sağ olsun. Sadece nakit olarak 100 dolar kadar paraya ihtiyacım var ve böylece Pizzapedia dünyaya açılabilir. Biliyorum tanışmıyoruz ve istediğim şey biraz fazla ama bir hayalini gerçekleştirmek için sen de elinden geleni yapmaz mıydın? Yapardım. Yani bu oyunda bir güven oluştuğu için 100 dolar verebilirim. Cidden gerginim şu anda demiş. Acaba ne olacak? Bunu sulayalım. Eller havada, hamurlar havada. <laughs> Dolma biberli pizza alabilir miyim? Sossuz olsun. Sossuz bir. O zaman bir dakika, dolma biberli. Dolma biberli sossuz bir pizza istedi. Sizce de çok masum değil mi? Bakalım bu ilerleyen bölümlerde başımıza neler gelecek. İşte tabii ki de fırınımı yağlayacağım. Bu arada fırınım da yani sıkıntı olmak üzere. Ben şimdi 100 dolar verdim mi ya? Ben şaka bir yana ben 100 dolar verdim mi ya? Ben çok cimri bir pizzacıydım. Yani ben çok cimri bir pizzacıydım arkadaşlar. Ne oldu da? Ne oldu da böyle oldu yani? Neyse. 3 pizza, biri meyveli, biri sebzeli soslu, biri de etli ve peynirli. Ben var ya bunu da kesin yapamayacağım. Hah. Tamam. Şimdi bunu okuyarak yapacağım. <laughs> İlkine meyve, ananas, zeytin ve biber. Şu ananas, zeytin ve biber diyor. O zaman artık ananaslı pizzaya laf etmiyorum ya. Şu an gerçekten artık saldım. Ananas, zeytin ve biber. Biber. Tamam. Evet. Bu bir. İkincisi. Evet. Sebze ama peynirsiz. Yani sadece sos, diğerinde de sadece peynir. Böylece bunu da çözmüş olduk. Şimdi sebzeler diyor. Ha. Bir dakika, bu sebze ya bence. Ben bunu sebze ilan ediyorum. <laughs> Dur, soğan koydum. Fesleğen de bir sebze. Değişik bir tercih yani. İlginç bir sipariş. Daha önce böyle bir sipariş almamıştım. Bir de mantar. Mantarı da unutmayalım.
Her ne kadar ben yemesem de sevmesem de mantar, o da bir şey işte yani. Tamam. Şimdi et koyacağız galiba. Bütün etlerden koy demiş. Ay ben sosis. Ay ben sosis sen sucuk. <laughs> Hayal ettim de şimdi. Ya pastırmaya kıyamıyorum gerçekten. Bu arada geçen evde pizza yaptık arkadaşlar. Evde hamuruyla beraber. Aklıma direkt bu oyun geldi. Şimdi balık da bir et. Yani ya hamsili pizza olmaz ya. Biri bana hamsili pizzayı açıklayabilir mi arkadaşlar ya? Biriniz bana bunu açıklasın yorumlarda. Lütfen rica ediyorum. Gerçekten. Nasıl olabilir ki bu? Aa. Yüzüm aydınlandı. Bakın. <laughs> Aa, iş pizza pişirmekse kitabını yazmışsın. Valla 90 dolar kazandık bu adamdan şu anda. Kedimle bir pizzaya girelim diyoruz. <laughs> Çok pişmiş olursa sevinirim. Yarısı zeytin, yarısı hamsili pizza. Ha, hamsili kedi yiyecek. Şeyde sen yiyeceksin. Zeytin ve hamsi. Ya biz de Sabrina ile Gandalf'la bir pizzaya girelim diyoruz ama yani kaça mal olur bizi bilmiyoruz tabii ki de işte biz de. O yüzden bilemiyorum yani. Evet. Gönderiyorum seni. İyi bir şey beklemiyordum. Güzel sürpriz oldu. <laughs> Patlıcanın üstüne peynir koyup pişirdiklerini biliyorum. Tersi nasıl olur ki acaba? Pizzayı kesme. Patlıcanın üstüne peynir koy. Peynir üzerine patlıcanlı pizza istiyor. Çözümlemeye adım adım gittim ya. Adım adım gittim. Sos olur herhalde. İnşallah laf yemem yani. Böyle bir sarmal artık şekil yaptım. Fark ettiniz mi bilmiyorum patlıcanda. Böyle dönüyor gibi yani. Kesme demiş. Hah, kesmiyorum. Oh, sosu koymuşuz. Aksi belirtilmediği sürece sos da koyuyorduk çünkü. Kepek ve sosu için buradayım bebek. <laughs> Çok güzel ya. Ben de pizzacıya gidip kepek ve sosu için buradayım bebek diyeceğim böyle. Kepek ve sosu için buradayım ha. Ha, oraya eksik koymuş. Bak ben eksik koyunca sosu laf ediyordunuz. Asistan da eksik koymuş. <laughs> Selam, mantar zeytin mümkünse. Yani mümkün mü bilmiyorum. Düşünmem lazım. Pizzayı kesme çok bir şey. Çok, çok. Mantar ve pizza. Ay pardon. Mantar ve zeytin. Heh. Heh. Bana bunlarla gel. Bana bunlarla gel. Fark ettiyseniz uzun zamandır oynamaya oynamaya bir şey olmuşum. Bir böyle bir paslanmışım. Malzemeleri yavaş koyuyorum fark ettiyseniz. Çok pişmiş istemiş. Ama kolay adapte oldum bence tekrardan yani.
Kesme demişti. Ben de kesmiyorum. Herkesin hayatı bu pizzayla değişiyor arkadaşlar. İki Hawaii pizzası alabilir miyim? Ama ikisine sadece yarısına ananas koy. Ah, bir de çok pişmiş olsun. Şimdi Hawaii pizzası. Hepsi fazla pişecek. Hepsinin yarısı jambon. Pardon, hepsi jambon, yarısı ananas. Yani kaç pizza istiyor? 2. Tamam, ben bunu anladığımı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gelin uygulamada bunu görelim. Şimdi jambon hepsinde olacak. Arkadaşları da şey sevmediği için neydi onun adı? Aa, ananas sevmediği için sadece yarısına koyuyor. Nasıl bir yani sen de pizzanın hepsini yeseydin yani. İkisi de çok pişmiş olacak. Bakın, ikisi de çok pişmiş olacak. Profesör, pizza profesörü olarak konuşuyorum. Hey, çok pişmiş olacak. Fırında yağlamayınca böyle yani yıllar geçiyormuş gibi hissediyorum. Hawaii pizzası demek. Hava iyi pizzası yani. Hawaii, hava iyi pizzası. İki pizza istiyorum mor salatalıktan. Tamam, iki tane. Patlıcanlarımı rahat bırakın. <laughs> Ne onlar bitecek. Bitecek bunlar. Daha patlıcan istemeyin. Ne olur bitti bak, bitti. Bak şunu da koyacağım bitecek. Bunu koyacağım bitecek. Bunu koyacağım bitecek. Bitmedi. Ha, bir sonrakinde yandık ama. Cidden yandık yani bir sonrakinde. Bu böyle biyoloji dersinde şey vardır. Bitkilerin duvar yapısı vardır hani. Süngerli hücre yapısı, bitkilerin duvar yapısı değil mi? Bitki hücrelerin duvar yapısı. Hücre duvarı gibi yani. Soğan ve mantarı pişiriyorsun, böyle bir kokuyor ya. Nasıl kokuyor? Soğanlı ve mantarlı bir pizza. Ya umarım çok pişmiş değildir. Ben bütün malzemelerime asistan istiyorum. Acaba <laughs> mümkün mü? Üşengeçlik seviyem. Yani şöyle yapacağım pizzayı artık. Ya işte böyle soğan mantarlı pizza istemişler. Gönderelim hemen. Hemen gönderelim. Mümkünse. Bana bir süslü püz, Montreal usulü klasik. Sos, peynir, mantar, sucuk, sosis, jambon, pasta. Aa! Ne diyorsun sen? Arkadaş ben bunu bitir... Ya, sucuğu hatırlıyorum. Peynir, mantar, sucuk, sosis, jambon. Peynir, mantar, sucuk, sosis, jambon.
Yetişmem lazım. Hamsi, soğan. Ay iptal olacak var ya. Ay bir şey daha eksik. Ananas da istiyor. Ay kusacağım artık. Kusmuk ye. Allah Allah. Ay kesin bir şey eksik koydum ben. Pastırmayı eksik koydum. Zeytin eksik koydum. Dolma biberi eksik koydum. Ama süre yetmeyecek biliyor musunuz? O yüzden. İptal olacak sipariş. Koydum malzemeyle kalacağım. İade mi aldık? Ya bu yapabileceğim gerçekten hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Bir tane para iadesi daha kötü oldu. Ben asistan tutacağım artık. En çok neli pizza <laughs> istiyorlarsa onun asistanını tutacağım. Mantar asistanı. Mantar da istiyor bunlar ha. Bunlar mantar istiyor hep. Aa. Ay 40 dolarım var. Sonraki güne geçiyoruz. Acaba ne olacak? Hep istediğin o uygulama mı yoksa boşa giden telefon hafızası mı? Bugün PHA'dan bu haftanın en sıcak yeni uygulamasını konuşuyoruz. Pizzapedia. <laughs> Bütün pizza bilgilerinin olduğu yer. Bahçene yakışacak pizza. Biber, soğan, zeytin ve fesleğen. Biber, soğan, zeytin ve fesleğen. Biber, soğan. Mantar asistanı aldım ya. <laughs> Zeytin ve fesleğen. Biber, soğan, zeytin, fesleğen. Tamam, 4 malzemeli oldu. Okey, sıkıntı yok. 200 kez de ne diye sormuşum. Hakikaten ama bahçeye yakışacak bir pizza oldu. Yani bu pizzayı toprağa böyle ekiyorsunuz arkadaşlar. Bu pizza ağacı çıkartıyor çünkü. Deluxe pizza. Supreme. Ay sucuk, sosis, soğan, dolma biber, zeytin, mantar. Sucuk, sosis, soğan, dolma biber, zeytin, mantar. Mantar, sucuk, sosis, soğan, dolma biber, zeytin, mantar. Soğan, dolma biber. Vallahi bitirdim. Asistanlar sağ olsun. Bitirdim. Heh. <laughs> Evet. Ay. <laughs> Yanlış ses Duygu. Ya ben mükemmel pizza yapıyorum işte yani. Sen bana bakma. En sevdiğim pizza et sever ama zeytinlere de bayılırım birleştirsek. Şimdi bütün etler olacak. Ha, klasik etler olacak. Sucuk, sosis, jambon, pastırma. Bir de zeytin istiyor. Sucuk, sosis, Jambon. Pastırma. Hakikaten et severmiş yani bu. Bunda hamsi olmamasına sevindim. Bence hamsi soğanlı hamsiyle güzel olur yani. Pizza olsaydı, eğer ben bir pizza olsaydım, hamsili olmak zorunda olsaydım, soğanlı pizza daha güzel olurdu bence. Tamam, bunu da atlatıyoruz. 46. gündeyiz. Toplumun baskısından bıktım adamım. Farklı bir şeyler istiyorum. Bana ne ver biliyor musun? Sossuz, peynirsiz. Bir tarafına sadece soğan, diğer tarafına sadece sosis olan bir pizza ve çok pişmiş olsa sevinirim. Ablacığım nasıl bir boştur bu? Nasıl bir boş yapmadır? Bir tarafında soğan, bir tarafında sosis yani okey. Ama buna biz pizza demiyoruz bizim orada yani. Bu hamur işi. Bu gözleme oluyor yani. Sen gözleme istedin şu anda. <laughs> Gözleme istedi bu ya. Dua et ki şikayet etmeyi sevmiyorum. Neyden memnun olmadın ki? Ben neyi yanlış yaptım yine onun. Tropik şey, portakal olur, kivi olur, limon, ananas olur, kesme. Kedi misin kızım? Kedi misin sen? Al sana tropik pizza. Ha ha ha. Evet. Şimdi bunu gönderiyoruz. Aa, bu kesin ajan. Soğan ve mantar. İkisine de asistanım var. Dur bir dakika, şöyle yapacağım. Hadi, hadi asistanım, hadi koy. Koy onu. Koy onu. Ay çok pişmiş oluyor dememiş değil mi? Ha. Vallahi tam dememiş yani. Dekoru mu değiştirsem? <laughs> Zeytinli pizza istiyorsun. Yalnız pahalıymış benim zeytinli pizzam. Yani zeytinin kilosu kaça ki acaba? Fark ettiyseniz asistanlardan sonra sanki gün içerisinde daha fazla pizza servis ediyoruz. Yani onlardan da bir süre kazansak bir pizza yapacak kadar daha süre kazandık. En mantıklı yaptığım hareket başta günü uzatmaktı bence. Pizza istiyorum, yarısı peynirli, diğer yarısında da... Tövbe tövbe. Nasıl istekler ya? Pizzanın yarısı peynirli, tamam. Burası peynirli. Peynirli olmayan yerde sucuk istemiş. Fesleğen istemiş. Mantar, sosis ve biber istemiş. Bunu dürüm yapacak herhalde. Lahmacun oldu bu. Bu da lahmaç oldu yani. <laughs> Ha, ben gerçekten sizin müşterilere ve sizin damak zevkinizi anlamıyorum. Anlamaya çalışmıyorum. Ya havalı cümleler kuranlar nerede müşteriler? Kepekli hamurda soğan ve fesleğen pizzayı kesme. Kepekli hamurda soğan ve fesleğen. Sen de diyettesin galiba. Kepekli hamurda soğan ve fesleğen. Önce fesleğeni koymak istedim. Çünkü yani benim keyfim, benim pizzacım. <laughs> Acaba pizza dükkanım olsa ben de şımarır mıydım bir yerden sonra? Ben kesin şımarırdım arkadaşlar. Aa! Aa pardon ya. Sos. Her şeyli bir omlet istiyordum ama burası pizzacıymış. Bir kahvaltı pizzası lütfen. Çok çok pişmiş olası demiş. Soğan, mantar, sosis, pastırma, jambon. Soğan, mantar, posis mi? Soğan, mantar, soğan, mantar, sosis, pastırma, pastırma, jambon. Hoppa! Evet. Bu kadar mı? Bu kadar. Çok pişmiş istiyor. Bu müşterimiz de çok pişmiş istiyor. O zaman öyle yapalım. Dın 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 dın. Evet. Evet. Buyurun. Üzüldüm. Bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma değdi ama. <laughs> Bana bir kepekli pastırmalı ve fesleğen. Tamam. Kepekli. Artık ben cümleleri çok iyi anlıyorum. Kepekli, pastırmalı, zeytinli. Bu kadar. Fesleğenliymiş. Kepekli. Ben niye daldım? <laughs> Fesleğenli ve pastırmalı. Aklımda tutabiliyorum da. Tutamadım yani. Bir şey fazladan <laughs> kendime ekledim. Biraz bu bize zaman kaybettirdi. Yalnız 40 dolarla başladık. Bakın ne kadar kar ediyoruz. 220 küsür dolar olmuş yani. İyi kârdayız. Yarı tuzlu denizci, yarısı zeytinli hamsili. Diğer yarısı da biber, ananas, sucuk, sosis, jambon, pastırma, biber. Ne? Ben anlamadım ama yapacağım.
Tamam, soslu diyor. Peynirli demiyor. Tamam, yarısı peynirli diyor. <laughs> Mavi ekran verdim. Zeytinli ve hamsili. Peynir, zeytin ve hamsi. Zeytin de buraya. Tamam. Sos peynir. Yine peynir de diyormuş. Tamam. Sucuk, sosis, zeytin. Sucuk. Sosis, zeytin. Evet. Ananas, jambon, pastırma. Jambon da vardı galiba. Umarım şu an sallamıyorumdur. <laughs> Çok pişmiş falan deme, vallahi yetiştiremem. Gün bitti. Güzel gözüktü bu. Vallahi çok güzel gözüktü. Evet. Evet, güzel kar. Böcek spreyi. Dekorasyonumu değiştireceğim. Buna open diyeceğim. <laughs> Ne, ay, neon pizza alamıyorum. Bunların hepsi var. Kaktüs. Nerede ki kaktüs? Sakız makinesi istiyorum. Müzik kutusu istiyorum. Kedili saat istiyorum. <laughs> Atari mi? Gummy Atari. Erzaklar, posterler. Pizza pişirme <laughs> posteri. <laughs> Pizza cat posteri istiyorum. Duvar kağıdımı değiştireceğim. Duvarlarımı değiştireceğim. Benekli mi yapsak birazcık da? Evet. Bir de şeyleri değiştireceğim. Zemin mavi olsun. Masalar da böyle olsun. Ay, bütün parayı yedim galiba. <laughs> Kutuları da şapşik kutu mu yapsak acaba? <laughs> Kutuları da kalpli kutu yapmak istiyorum ama para yok o kadar. O zaman düz kutu, minimalist kutu. Allah. <laughs> Altın kutu da verelim. Kıymetlimiz. Evet, bir sürü başarı kazandık şu anda. Evet arkadaşlar, yeni pizzacımızı bir sonraki bölüm oynuyoruz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir DK Gaming severler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.